Hepsi bizden. Merak etme abi, tembihledik.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ ol Eşref abi. Gel. Buyur abi. Yerin hazır abi. Bizim çocuklar da içeride, herhangi bir isteğin olursa yardımcı olurlar.
Eyvallah.
E hadi o zaman. Nisan'a.
Çok teşekkürler. Bu akşam bizlere eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden iyi eğlenceler.
Helal ettim benden aldın her şeyi. Seni ben azat ettim gözümden düşürür gibi. Kırdığın yeri acıtmadan gidiyorum seni yormadan.
O tövbeler dilini bulmadan şunu bir anlasan.
Eşref abi kalabalığın arasından Nisan'a bakarken zaman bir anlığına durdu. Sahne ışıkları Nisan'ın üzerinde parladıkça Eşref abinin içi nedensiz bir karanlığa gömüldü. Gururla baktı ona. Ama o gururun içinde adını koyamadığı bir sızı vardı. Hayranlıkla, biraz da mahcubiyetle izliyordu onu. Ne kadar imkansız bir sevdaya düştüğünü belki de ilk kez bu kadar açık görüyordu gözleriyle. Nisan artık sadece onun sevdiği kadın değildi. O sahnede bir yıldızdı. Kalabalığın nefesini tutarak izlediği, herkesin gözlerinde parlayan bir ışıktı artık.
Bizimle geliyorsunuz.
Ve Eşref abi biliyordu o ışığın altında kendine yer olmadığını.
Zaman siler bu izleri
Korkuyordu onu kendi karanlığının gölgesinde bırakmaya.
elimden ah neye yarar? Olmuş olanlar zarar sana yazar. Ah yar, elimde kaldı yalandan bir hatıra. Kandırır gibi seni bana yazan. Olmuş olanlar yine zarar ziyan. Ah yar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.